Önceki videolarımızda tam olmayan diferensiyel denklemlerin çok değişkenli integral çarpanının bir örneğini yapmıştık. Bu videoda ise yine ona benzer bir örnekten devam edeceğiz esasen. Şimdi örneğimiz şu olsun. Hemen böyle bir notlarımı almıştım. Örneğimiz oldukça basit bu arada. Öyle nasıl diyeyim, elendi bir şey değil. Sadece konuyu anlatmak için kavratmaya çalışıyorum. 3x eksi y kare dx eksi 4x y dy eşittir 0 diferensiyel denkleminin integral çarpanını bulunuz gibi bir ifade verilecek bize esasen. Bu ifade de bizim oldukça kullanacağımız bir ifade olacak ancak yerine yazmıyorum. Şimdi benim buradaki ifadenin bir özelliği olduğunu görmem lazım. Şuradaki ifadeyi bir dağıtalım. Dx diferansiyelini bir dağıtıyorum ben. Burası 3x dx eksi şöyle parantezine alalım şurayı. Eksi parantezine alalım. Dx ile çarpıyordum değil mi? Y kare dx ondan sonra da şuradaki ifade yani artı 4x y dy. Ve buradaki ifade de bizim tahmin edeceğimiz gibi eşittir 0. Evet, burada arkadaşlar ilk terim tam. Ancak buradaki terim tam değil. Yani benim buradaki ifadeyi tam yapabilmem lazım. Buradaki ifadeyi tam yaparsam diferensiyel denklem de tam olacak. Ben şimdi buradaki ifadeyi bizim doğru düzgün modelleyebilmemiz için x'in herhangi bir fonksiyonuyla çarptığımı farz edelim. X'in herhangi bir fonksiyonuyla çarptığımda buradaki ifade herhangi bir değişikliğe uğramayacaktır. Bu herhangi bir fonksiyon esasen keyfi bir fonksiyondur aslında ve x olarak tanımlansın arkadaşlar. Ve x olarak tanımlansın. Ve ben buradaki ifadeyi buradaki diferansiyel yerle çarptığımı farz edelim. Çarpalım. Şimdi çarptığımda y kare, daha doğrusu şuradaki ifade y kare v x v x'in şuradaki ifade olan 4x y v'ye göre y'ye göre kısmisi buradaki ifadenin şuradaki ifadenin de x'e göre kısmisinin eşit olması lazım. Eşit mi diye düşünüyorum. Eşit olursa diferensiyel denklemimi sağlayabileceğim. Y'ye göre diferansiyel alıyorum. Pardon, kısmi alıyorum. Bu sebepten ötürü Vx sabit olarak adlandırılacaktır. Dışarıya alıyorum 2'ye. 2 üstü getiriyorum esasen V. Sonra x'e göre türev alıyorum. Bunlar dışarı. 4'ler ve y'ler dışarı gidiyor. Ve ondan sonra da 4y parantezinde farklı bir renkle yazayım şuraya.
X çarpı v'nin x'e göre kısmisi. Sadece bildiğim çarpım kuralını uygulayacağım. Burası benim bildiğim metotlardan biri. X'in x'e göre türevi 1. Yani vx'imiz burada var. Ondan sonra artı x çarpı v'nin x'e göre kısmı ise bu notasyonu gösterelim. Bu şekilde yazılabileceğini ben biliyorum. Sonra çarptığımda şöyle yandan devam edeyim. 2yv eşittir 4yv artı 4xy çarpı, burayı farklı bir renkle yazayım. Şu şekilde yazılacak. Dv bölü dx. Evet, bu şekilde yazılabileceğini ben gayet iyi bir şekilde biliyorum. Sonra benim burayı bir düzenleyebilmem lazım. Şunu bakın karşıya atıyorum. Eksi 2 y v'dir. Eşittir 4xy çarpı v'nin x'e göre kısmisidir. Sonra ben 4 ile y'yi karşıya göndereyim. 4 ile y'yi karşıya gönderecek olursam şuradaki ifadeleri bir silelim. 4y eşittir. Y'ler sadeleşecektir. Şuradaki ifade 1 olacaktır ve burada da bir tane 2 olacaktır. Sonra benim kullanacağım dv bölü dx eşittir. Çok düzgün bir eşittir olmadı ancak şöyle bir yazayım ki doğru düzgün bir yazım kullanalım. Eşittir. Şuradaki ifadenin eksi olduğunu düşünün. Eksi v bölü 2'dir. Evet, aslında biz burada ayrılabilir bir diferensiyel denklem elde ettik. Ayrılabilir bir diferensiyel denklem elde ettiğimiz için çözümü de bu kadar kolay. Bizim v'yi şuraya, ondan sonra da dx'i de şöyle yana gönderecek olursak, tabii vx'imiz de var. Bu arada x de olduğu için x'i de unutmuşum. X de elbette bulunuyor. Yani x'i karşıya gönderecek olursak, şurada bir tane x olduğunu farz edecek olursak, şurada da bir tane x'imiz var. Ya tabii şurada bir tane x'imiz var. Yani burada büyük bir mühimlik yok. Bu sebepten ötürü x'i de şöyle karşıya gönderelim arkadaşlar. Dx yukarı paya gelecek. V de paydaya gelecek. Ve burada da bir tane x olacak. O zaman denklem dv bölü v eşittir eksi dx bölü 2x halini alacaktır arkadaşlar. Biz buradaki ifadeyi bu şekilde modelleyebiliriz. Ve basit bir integral olacağı için de direktman integrallerini alıyorum. Burası ln mutlak değeri içerisinde v'dir. Ondan sonra eksi 1 bölü 2 çarpı ln mutlak değer içerisinde x'tir. Aslında biz burada herhangi bir x ve v'yi aradığımız için buradaki mutlak değerleri ihmal edebiliriz. Sonra bunları e tabanına yerleştirecek olursak şuradaki ifadelerin komite edeceğini düşüneceğiz arkadaşlar. Buradaki komütasyon oldukça önemli. Komite ediyor. Tamam.
Ondan sonra vx'imiz eşittir. Şuradaki ifade üst olarak kullanılabilir ve x üzeri eksi 1 bölü 2 elde ediyor. Yani bizim integral çarpanımız x üzeri eksi 1 bölü 2 veya işte 1 bölü kök içerisinde x'tir. İsterseniz siz buradaki ifadeyi denklemle çarpıp doğru olup olmadığını kontrol edebilirsiniz ki doğrudur da. Evet, aslında burada biz tam diferensiyel denklem olmayan diferensiyel denklemlerin çok değişkenli integral çarpanını bitirdik. Esasen tam diferensiyel denklemleri komple noktaladık. Ama bitirmeden önce de yine söylemek istediğim bir şey var. Şimdi bizim kullandığımız genel formumuz, yani hatırlıyorsunuzdur mxy dx artı nd nxy dy değil mi? Bunu integral çarpanıyla çarptığımı farz edelim ki çarpıyoruz da mx virgül y dx artı lambda tabi bunlar n çarpı nx virgül y dy eşittir. Buradaki ifadeyi bir önceki videodan hatırlarsınız. Du gibi bir ifade ile eşitlediğimi farz edelim. Şimdi bizim bilmemiz gereken olay şu. Yapabileceğimiz metotların sınırı yok. Bu sebepten ötürü illa bir denklemin illa bir tane integral çarpanı olacak diye bir şey yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar integral çarpanı üretebilirsiniz esasen ama bunun mutlaka bir sınırı vardır diye düşünüyorum. Neyse, bizim burada kullandığımız integral çarpanının sadece bir tane olması değil de şu şekilde yorumlanabilecek başka bir tane daha olabileceğini düşünüyorum. O da şu. U'nun herhangi bir keyfi fonksiyonu olan phi, istediğinizi verebilirsiniz. Ben phi diyeceğim. Phi fonksiyonu lambda ile çarpılırsa başka bir integral çarpanı bulunabilir. Yani bizim burada ikinci integral çarpanımız lambda çarpı phi u olarak adlandırılabilir. Lambda'nın x'e veya y'ye bağlı olacağını düşünecek ve u'nun da herhangi bir başka bir şeye bağlı olacağını düşünecek olursanız işi sağlama alabilirsiniz. Yani burası aslında bilinen bir metottur ancak çok fazla kullanılmaz. Ben de bunu bir kitapla karşılaşınca gördüm. Yani başka bir integral çarpanı olarak buradaki ifadede kullanılabilir. Yani burası hayal olmaktan çıkmıştır. Kullanılabiliyor. Evet, bu şekilde tam diferensiyel denklemleri noktaladık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.